Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte magnolia tatlısı yapıyoruz. Bu tatlının kreması çok önemli. Bu krema da çok lezzetli bir krema. Tavsiye ederim size. Bunun için öncelikle malzemelerimi, bir adet yumurtamı tencereme alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 3 bölü 4 bardak şekerimi ilave ediyorum üzerine. Üzerine 2,5 bardak sütüm var. Yarım bardağını ilave ediyorum. Bir daha karıştırıyorum. 3 kaşık mısır nişastam var. Onu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Nişastam güzelce karıştı. 2 bardak sütümü daha ilave ediyorum. Şimdi kremamı ocakta pişireceğim. Daha sonra şekerli vanilimi ve kremamı ilave edeceğim. Bakın kremam pişti. Çok güzel yumuşak bir kıvam var. Şimdi 200 ml kremayı ilave ediyorum içerisine. Bunu da karıştırıyorum. Şekerli vanilimi ilave ediyorum. Bunu da çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bakın kremanın kıvamına şöyle yumuşak ve akışkan bir kremam var. Bu kıvamlı olmasını istiyoruz. Tatlımı yapacağım kaselerimi aldım. Öncelikle içerisine ufalanmış bebe bisküvisi koyuyorum hepsinin tabanlarına biraz. Şu hafif büyük olanlarını koyuyorum. Şöyle birer kaşık krema koydum. Ben bugün çilekli yapacağım. Şöyle çilekleri diziyorum kenarına. Siz bu tatlıyı muzlu da yapabilirsiniz. Muz sevenler için. Ben muz yemediğim için bugün çilekli yapıyorum. Şu şekilde çileklerimi yerleştirdim. Üzerine yine bebe bisküvisi koyuyorum biraz. Ben şöyle bir daha çırpıyorum. Pürüzsüz olsun diye. Krema koymaya devam ediyorum. Evet, üzerine gelecek kadar kremayla doldurdum. Şimdi yine üzerine bebe bisküvisi serpiyorum.
Üzerine şöyle kıyılmış fındık içi koyuyorum. Kalan çileklerimle süslüyorum tatlımı. Manolya tatlılarım hazır. Yapan herkese afiyet olsun.